İnternette buldum. Beşiktaş'ta yolda kaldım. Arabam hani tak tak diye ses vuruyordu. Böyle iki demirin birbirine vurması gibi. Hakan Usta'yı aradım. Büyük ihtimalle yataktır dedi. Kontağı falan vurma. Hani gelebiliyorsan çekiciyle gel. Geldik, dediği gibi çıktı. Allah razı olsun Hakan Usta'dan. Şu an arabayı açtık. Motor yapılacak herhalde. Şu an Hakan Usta bakıyor.
Hoş, hoş geldin.
Hoş bulduk dayı.
Araba dediğin gibi yatak vuruyor.
Evet dayı.
Motor yapılacak.
Dediğin gibi çıktı.
Tamam oğlum. Ee, sökeceğiz. Telefon bırakacaksın.
Numarası bıraktım dayı.
Ondan sonra sana haber vereceğiz.
Tamam dayım, Allah razı olsun.
Yani üstüne fazla çalışma inşallah sıfır ona krank e, taşlama hacmi kurtarır. Öyle krank almayız. Şu bunun üstündeki kranklar orijinal kranklar.
Üstündeki değil mi dayı?
Evet, yani Fiat'ın kendi krankları. Onlar e, onlar genellikle eski krankları orijinal krank kullanımından dolayı yani motorda e, görünüm yani gürültülü çalışmıyor yani. O bir şey var hani. Güzel bir şey var. İşte motor sökülecek, dağılacak. Yani parçalarımızı en iyi parçalar kullanıyoruz hani günümüzde en iyi parçalarını.
Dayı zaten ben senin videolarını izleyerek geldim.
He.
Yani bu İstanbul'da ot- hani oturuyorsan, başka yere gidiyorsan ben bir şey demiyorum. Da her arabadan her kişi anlamaz.
Evet, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bak bunu da bitirdim. İşte bu da buna da e, buna, buna sıfır motor yaptı.
Hakan Usta'nın yeni bitirdi araba. Az önce içeride dışarı aldı.
Ha, sıfır motor yaptı yani.
Bitmiş.
Şu motorun içini bir göster abi.
İstiyorsan Hakan Usta bunu da anlat hani.
Ha, gel abi. Bu arabada gel abi. Böyle gel abi. Bu arabada yani işlemimizin yok, çoğundan dolayı da bir on gün kaldı burada da araba e, kağıthaneden bir kardeşimiz gönderdi. Bu arabada yeni motor yapmışlardı. Ya içinde yani demeyeyim parça söylediğim zaman biraz şeye giriyoruz. Hallettik, arızalarına buldu. Komple sıfır motor yapıldı. Tertemiz oldu. Şimdi karbüratörde bir kapış mili yüksek alıyor. Karbüratörcü Yeni Sanayide Hüseyin Usta var. Ona göndereceğiz sağdan. Karbüratörünü yapıp gidecek. Hayırlı uğurlu olsun. Tertemiz oldu. Göndereceğiz. Durum ben de sana haber vereceğim abi. Tamam. Rekabeci gelecek, ölçecek.
Tamamdır dayı.
Tamam, hepsini ölçecek. Biz kendi hissemizi yazacaksın. Sen de hisseni yazacaksın. Kendi parçacığın varsa oradan alırsın veya sanayide iki üç yerden e, fiyat alırız. Bir de bir yer daha var. Oralarda toplanıyor.
Dayı benim zamanım yok. Sen şey yaparsın artık.
Tamam abi.
Hesaplaşacağız işte.
Tamam abi. Yani, tamam. Herkese hayırlı işler.
Tamam dayı.
Hayırlı akşamlar.